Ben çok rahat bir adamdım, tamam mı? Aşırı rahat bir adamdım. Rahatlığımı şöyle anlatayım. Pronet'e başvurdum. Tamam mı? Satışçı olarak Pronet'e başvurdum. Şöyle bir şey. Müdürle görüşmem vardı. Müdürle görüşürken dedim ki ben dedim ofise dedim gelmek istemiyorum. Ben dedim buradaki toplantılara katılmak istemiyorum. Ben işte efendime söyleyeyim çat kapı sistemi var ya. Lan random binanın kapısına giriyorsun, tıklıyorsun. Merhaba, Pronet almak ister miydiniz? Ya bir siktir git de dendi. Ya hadi kardeşim çık dışarı amına korum şimdi senin de dendi. Tamam mı? Ambale oluyorsun, tamam mı? Ben dedim ki müdüre, ben dedim böyle çalışmak istemiyorum. Ama aldıkları eleman o. Normalde gereken eleman o. Çat kapı diye bir sistem. Nasıl çalışmak istiyorsun dedi. Aynen lan FKÇ miydi amına koyayım, öyle bir şeydi. Ben dedim bunu yapmak istemiyorum ya dedim. Ne yapmak istiyorsun dedi. Ben dedim kendi halimde dedim yaparım satışımı. Sizin dedim beklentiniz ne? Dedi ki ama dedi yani bütün arkadaşların yapacak, bütün ekiptekilerin hepsi yapıyor. Senin yapmama öyle bir şey yapamayız dedi. Ben dedim o zaman ya istifa edeceğim ya da dedim bana dedim bir hedef vereceksiniz. Ben dedim o hedefi yapamazsam dedim siz kovacaksınız. Ben böyle net konuşunca müdürün hoşuna gitti. Normalde müdür her müdürün altında bir ton müdür yardımcısı var. Müdür yardımcısının altında da işte bizler varız, ekibi var. Müdür yardımcısı asla olmaz diyordu. Ben müdür yardımcısını egal edip müdürle konuştum direkt. Müdürle konuşunca hatta Ertuğrul Bey'di adı da, sağ olsun iyi bir adamdı. %50 indirimli ödedim bu arada.
Ya hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Müdürle konuşunca adamın hoşuna gitti. Tamam ya dedi. Sana dedi şu kadar hedef veriyorum dedi. Görelim bakalım dedi. Hiç dedi ekiple dedi, ekipli buluşmanın hiçbirine gitme dedi. Tamam dedi. O günden sonra zaten arkadaşımla yaşıyordum. Baba sabah 9-10 kalkış. Kahvaltımızı yapıyoruz 11-12. 11-12. <laughs> Ben diyorum hani bir çıkayım gezeyim mi? Müşteri avına çıkayım falan böyle. Tamam kanka.
Kanka bu neymiş ya?
Çıkıyorum abi.
Neyse.
Öncesinde çalıştım bak. Turkcell'de çalışmışım işte, bizim enerji firmasında çalışmışım. Bir ton potansiyel firmalar var, tamam mı? Turkcell'de iki kere çalışmışım hatta. Bir ton potansiyel işte esnafları tanıyorum, bilmem neleri tanıyorum falanları tanıyorum ya.
Oy.
Birisi bir şeye ihtiyacı oldu mu zaten beni arıyor, tamam mı? Çıkıyordum abi 12 gibi. Gidiyordum bir yerin yanına. Bir şey satmaya da gitmiyordum. Muhabbet sohbete gidiyordum. Adamlar zaten ha Çağrı kardeşim geldi. Tamam buraya da bak yapalım. Buranın ihtiyacı var. Alarm sistemi taktıralım. Buraya işte hırsızlık girmiş.
5 milyon mu? Özür diliyorum böldüm ama 5 milyon var şu anda ekranımda. Anladım.
Nerede lan 5 milyon? Paris mi?
Paris'e bak.
O GG. Şunu yaptım lan bir ara. Biz ne satıyoruz abi? Güvenlik sistemi satıyoruz.
İnternetten bakıyordum hırsızlık vakaları. Son dönemlerde nerelerde hırsızlık vakaları olmuş haberlerden bakıyordum. <laughs> Mesela atıyorum Haznedar'da bir hırsızlık vakası olmuş. Laps. O gün ben Haznedar'dayım. <laughs> Nasıl Haznedar'dayım? Güvenlik sistemi satıyorum. Gidiyorum orada bir tanıdığım var mesela. Gidiyorum ona uğruyorum, tamam mı? Aa bugün de işte buraya gönderdiler bizi falan filan. <laughs> Bir ton sinema. Ya işte şöyle mi böyle mi? Ama biraz kafamı da kullandım yani. Kullanıyordum hani. O dönemlerde çünkü internet tabii ki yok değil, var ama ben evde gecesinde biraz araştırıyordum. Beylikdüzü bölgesinde işte hırsızlık vakası. <laughs> Bizimkiler kapı kapı geziyorlar. Ben hırsızlık yaşanan yerlere yakınına, direkt yerine de gitmiyorum. Yakınlarında takılıyorum. Abi diyorum burada böyle böyle bir duyum aldık. Bizi de görevlendirdiler bu bölgeye. Hırsızlık olmuş galiba burada. Hani sonuçta böyle bir hizmet var. İsterseniz faydalanın şeklinde gidiyorum. Algı o kadar önemli bir şey ki. Sen satmaya gitmiyorum. Yani bu hizmetten faydalanmak istiyorsan <laughs> harbi veba diyor. <laughs> Tam bir kanser. <laughs> Neyse. <laughs> Gidiyorum. Bir esnafla zaten muhabbet edip çayını içmem, yemeğini yemem çok uzun sürmüyor, anladın mı? Hani adamın yanına gidiyorum, konuşuyorum vesaire. Ha bilgisayardan da anladığım için adamın yazıcısında bir problem oluyor. Abi hallederiz. Gidiyorum hallediyorum. İşte bir ekipman ihtiyacı oluyor. Gidiyorum alıyorum, getiriyorum, takıyorum, kuruyorum. Yani adamın sadece adam için artık bir satış temsilcisi değilim. Adamın esnaf bir adamın arkadaşı gibi gidiyorum. Ha Çağrı geliyor, bizim öğrenci diyor mesela. Onun yanındaki arkadaşı geliyor. Bilmem ne geliyor falan böyle. Hepsiyle tanıştırıyor beni falan böyle. Hani adam onlardan biri oluyorsun yani istersen. Satışçı değilsin ki. Ondan sonra ne oluyor? Arıyor seni. Diyor ki bak böyle böyle bu adam da korkuyor. Buna bir uğra Çağrı diyor bak diyor. Buna satarsın diyor. O adam benden oluyor yani bir anda. Dolayısıyla satışı aslında o adamlar yapmaya başlıyor bir yerden sonra. <laughs> Haznedar'da hırsızlık vakası olmuş, tamam mı? <laughs> Bir tane bir hırsızlık vakası olmuş. Bir de tekelde bir kavga çıkmış. Camını mamını indirmişler. Gittim. Abi diyorum buralarda diyorum hareketli diyorum son dönemlerde falan. Bizde diyorum güvenlik kamerası falan filan da var ha diyorum. İşte atıyorum Ahmet abi diyorum bak diyorum. Oğlum diyor dur falan filan. <laughs> Senin diyorum arkadaş bak yanında diyorum istiyorsan bir konuştur falan. İstiyorsan dedim konuşturum abi dedim. Ben zaten maaşımı alıyorum falan böyle. Oğlum iyi geldin diyor. Dur diyor ben diyor şu şeyden sonra bir konuşayım. Başı bir rahatlasın falan. Öyle var ya kaç tane sattım ya öyle. Gerçekten bana verdiği hedefin iki katına falan çıkıyordum yani. Ve ekiptekiler falan inanılmaz kıskanç. İşte hayatın gerçek bu ne? Şampiyonanın yapılacağı bir şehir mi seçeyim?
Ee, ee.
Las Vegas.
Ölmüş.
Ve 270K veriyor. Aa 945'e çıktı, güzel.
<clears throat>
Şöyle bir şey oluyor, tamam mı? Ekibindeki arkadaşların da senin başarını görünce bu sefer kuyunu kazmaya başlıyorlar. Ya öyle bir piçlik var. Bir gün işte PlayStation battım ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Muhabbete devam etsen.
Kalan para 400 para lazım. 2 milyon. Otomatik satsam. Beni ekipteki arkadaşlar PlayStation turnuvasına davet ediyorlar. Benim işte de geldiğim son nokta şu, iyi anlatıyorum. Yatıyorum evde. Arkadaşımla kaldığım dönem. Yatıyorum. İşte Haznedar'dan Ahmet abi arıyor. Bağcılar'dan başka birisi arıyor. Beylikdüzü'nden başka bir abi arıyor. Abi diyor gel buraya falan filan. Çağrıcım diyor gel bak diyor burada diyor iş var falan filan. Hani diyor bak güvenlik kamerası. Bir de ben de yani o kadar yüksekten alıyorum ki şeyi. Hani abi dur hallederiz falan filan. Ya abi gel 2 gündür hallederiz diyorsun. Yani millet satış yapabilmek için abi sakın telefonu kapatma kapındayım diye böyle o moddayken ben mesela şey modundayım. Abi dur hallederiz ya diyorum yani bir gün daha idare etsin. Ben o tarafta değilim bugün. Şeklinde böyle <laughs> şeyi veriyorum, anladın mı? Onu daha fazla istemesini istiyorum böyle. Bir yerden sonra telefonla beni arıyorlar. Bugün gel baba bak burada 3 tane müşteri buldum sana, gel artık bak bu adamlar işte sıkıntıdalar. Gel bu adamları rahatlat bak kurduralım şunlara falan filan, bu moddalar. Abi işte önümüzdeki salı oradayım falan. Kapatıyorum. LoL oynuyoruz bir yandan. Neyse abi.
Ay makaraya bak şimdi.
Ben zaten battım ki oğlum. Benlik bir makara kalmadı yani şu an.
8.4 milyon. Hadi bir ayağınızın bir baş parmağı bir değsin bakayım şuraya.
Sonra bak ekip bir gün beni çağırdı. Onlar da bana hep sürekli şey diyor. Ulan ne ballı adamsın amına koyayım. Yok ne şeysin falan filansın. Bal değil dedim oğlum. Yani bak Etiler'de bir tane hırsızlık olayı yaşanmış. Beni aradılar, tamam mı? Yine bir bağlantımdan geldi iş. Gittim. Kadın ne diyor biliyor musun? Çağrı Bey diyor. Bizi diyor kurtarın diyor. Çok endişeliyiz diyor. Bizi diyor bu dertten kurtarın. Ben diyorum ki sakin olun, elimden geleni yapacağım ama işte bir bakmam lazım. Evi de bir incelememiz lazım. Ne kadar ne yapabiliyoruz falan böyle, anladın mı? <laughs> Kadının babasıyla, kadın tek yaşıyor. Bir de babası var. Yani kadına, yani kızına giriyor hırsız. Babasıyla Çardak'ta muhabbet ediyorum ama her gün. Gidiyorum kadına yaptım ya. Kurulumuna da gittim ben. Bak normalde kurulumuna gidilmez. Ben gittim. Kurulumu esnasında da babasıyla muhabbet içerisindeyim kadının.
Hoşçakalın.
Babası da şu modda. Çağrı oğlum. Oğlum geldi. Çardak'ta sana al, bak şöyle söyleyeyim.
Çay demleniyor. Börekler yapılıyor. Babası da yöneticisi. O sitenin yöneticisi de babası. Oturuyoruz. Çağrı oğlum neredesin? Gel hadi börek oldu. Çay oldu. Bilmem ne oldu lan. Çalışırken ya beni arıyor adam. Abi diyorum bugün bir saat gecikeceğim ben falan filan. Oo falan yapıyor. <laughs> Oo falan yapıyor. Tamam mı? Gidiyorum abi ondan sonra. Oturuyorum. O adam da şimdi emekli adam ya. Onun da derdi
Bak.
yani bir yerden sonra öyle bir noktaya gelmiş ki bizim adamla sohbetimiz, arkadaşlığımız. Adam çay için bile beni arıyor yani. Gel diyor çayımızı içelim. İşte kızı börek yapıyor getiriyor.
Vergi mi?
Yani onları büyük bir dertten kurtarmışım.
Allah. Vergimizi de verdik.
Ama her gittiğimde de şöyle oluyor. İşte Mesut Bey diyor gelin gelin diyor sizi kimle tanıştıracağım. <laughs> Site yöneticisi ya, herkese de amına koyayım bir şey salça oluyor. <laughs> Mesut Bey geliyor elinde şeyle. Biri pilot, biri bilmem nerenin yöneticisi falan filan. Mesut Bey diyor bak diyor Çağrı oğlumuz diyor. E diyor Mesut Bey tanışıyoruz merhaba Mesut Bey falan filan. Güvenlik diyor kamerası, güvenlik alarm sistemleri falan diyor kurduruyor diyor. Bizim kıza kurdurduk diyor. Size de kurduralım diyor. Bakın diyor burada diyor hırsızlık yaşandı falan diyor. Mesut Bey'in de hayat o kadar sikinde değil ki. Tabii tabii diyor bize de kurduralım ne lazım diyor. Abi diyorum hani müsaitsen bir evde işte bir bakmam gerekiyor. Hani nereye ne yerleştireceğimize falan filan. Ben diyorum hani bizim için kartvizite de şey diyor güvenlik bilmem ne uzmanı diyor anladın mı? Tabii eğitimini falan alıyorsun gerçi de. Tabii tabii gel diyor. Gidiyorum onunla bu sefer Mesut Bey'le bu sefer iletişim kuruyoruz falan filan. İşte ben diyorum abi normalde freelance'de yazılım yapıyorum ben falan filan işte. Şöyle böyle. Mesut Bey'le bağlantı kuruyoruz. Mesut Bey işte bana telefon numarasını veriyor. Beni diyor ara diyor. Bir tane arkadaşıma iş buldu Mesut Bey. Daha o Etiler'deki sitedeki Mesut Bey benim arkadaşımı işe aldırttı yani. Yani iletişimin gücünü anlamak gerekirse <laughs> çıkıyorum tekrar çardağa atılıyorum. İşte oturuyoruz çayımızı içiyoruz muhabbetimizi ediyoruz falan filan. Ama sürekli böyle birisine geliyor. Gel gel diyor gel diyor Çağrı diyor bunlara diyor hepsini kurmamız lazım Çağrı'cığım diyor bunu diyor. Hepsini kursak var ya beni şirkette amına koyayım 3 kere atıp tutmazlar 2 kere tutarlar yani o kadar taşağım olur şirkette. <laughs> Şebeke değil abi bu iletişim ya hiçbirini tanımıyordum ama. Tanışa tanışa gide gide tabii tabii direkt müdür yardımcısı olurdum amına hepsini kursam.
Bu hmm. Kaç sene önce? 22 yaşında falan mıydın? O dönemler mi?
Bu 2020 burası 23 falan. 23, 22, 23, 24 falan.
Ya vergiye gelme işte.
Bir yandan da işte şey, bir yandan da okuyorum. Bir kahve daha koyayım bari sarda. Çağrı sanki psikolojik sorunlarım varmış da bunların hepsi hayal dünyanda yaşanmış gibi. Kanka bu kadar hayal dünyamı böyle anlatabiliyorsam bu da bir yetenek ya bu arada. Ama yok yok hepsinin şeyi var. Kart vizitimi bile bulurum amına koyayım eve gitsem. O dönemlerden. Bu da herhalde 2012-2013'tür ya.
13. O zaman bu anlattığım daha eskidir.
O Beyaz Show muhabbetinden sonra Cool Story olayına ben artık çok yükselemiyorum.
Oğlum Beyaz Show muhabbeti Cool Story değil işte bak.
Yani
Beyaz Show'u anlattım.
Ben denen
hayır hayır hayır. Şunu demek istiyorum.
Ona bile inanmadınız.
İnanıyorum yani.
Bak filmde dizide oynadım dedim.
Evet.
Onu bile çıkarttınız buldunuz. Arkam görünüyordu. Ama zaten ben de başrol oynadım dememiştim.
<laughs> Aynen. O çok iyi ya.
Neyse. O dönemler ya işte o seneler yani.
Cevaplar ya soruyu muhabbet ediyor şu an.
Ama şimdi size de hak veriyorum. Şu anki elimizin altındaki iletişim mekanizmaları, organizmaları vesaireleri işte telefonuydu, internetiydi, tabletiydi, sosyal medyasıydı falan o kadar fazla ki. O dönemlerde de vardı ama bende iPhone yoktu. Şimdi iPhone yokken Nokia'nın telefonu vardı. Onlarda da maksimum WhatsApp kullanılabiliyordu. Öyle internet bir de 0. Facebook kullanılabiliyordu yani. Yani bir sosyal medya dedim bir Facebook'tu.
Aynen.
anasını satayım.
Facebook sohbeti vardı. Onda da bilgisayardan giriliyordu yani.
Ha.
PlayStation'a çağırdıklarını anlatacağım. Dolayısıyla iletişim hala yüz yüze kurulan iletişimdi yani. Yani öyle aman bir fotoğraf at bilmem ne yap şunu göster anlık gönder öyle bir şey çok mümkün değildi yani. WhatsApp'tan yine oluyordu ama
GG.
yönetici abi sana kızını da verir de evlenirdim be Çağrı.
Ah be.
Oğlum kızı o zaman büyüktü. Kız 29-30 yaşlarında falandı.
Hı,
Ben o zaman 21-22 yaşlarındaydım. 21 falandım herhalde.
hı, hı, hı.
Ya da 22 miydim? 21'den 21 değildim ya. 22 falandım.
Tebrikler Batuhan.
Kızı da 30-30 31 falan.
Cümlemize cümlemize.
Tebrikler.
Oynayabiliyoruz mu?
Bence bu kafi.
Okey.
Bence de.
Beni PlayStation'a çağırdı ekip.
Aç.
Bizim ekip. Tamam dedim geliyorum. PlayStation'a geliyorum. Bakırköy'de meydanda PlayStation turnuvası adı altında beni çağırdılar. Aralarından bir arkadaşım var. Afkan diye bir arkadaşım var. Çok güvendiğim, tek güvendiğim adam. Bir de Metin var.
Neden Afgan diye düşündüm ya.
Metin de kim biliyor musun? Metin
Ay.
bak Metin kim biliyor musun?
Pıhlıs diyen var.
Hıhlıs değil. Sonra Metin bir sigortayı kurdu. Oradan çıktı. Beraber çalıştığım arkadaşım Metin. Soyadını hatırlayacağım hatırlayamıyorum. Burayı kurdu. Bir sigortayı kurdu. Ve bunu yaparken İTÜ aradan işte ofis ya girişim kurdu aslında.
Güzel.
Oradan sonrasında da o girişimin sonunda da yatırım aldı ve burayı kurdu.
Güzel girişim.
Ama bizim o sıradaki şeylerimiz Çok iyiydi. Hatta bu projeyi beraber yapalımı çok ısrar etti. O yazılım bilmiyordu. Bak yazılım bilmeyen bir adam.
Çağrı abiyi çok seviyorum ama bu onun farkında değil.
Bak şimdi yazılım falan bilmeyen bir adam. Burayı yapan bir adam. Güzel de para kazanıyordur diye hatırlıyorum yani öyle düşünüyorum. Çünkü bayağı da büyük bir yatırım almıştı o ta o dönem yani. Tabii bütün ülke Metin'in reklamını yapmak içinmiş. Metin yatırdı mı parayı amına koyayım? Ama mevzu ne biliyor musun? Şimdi bizim insanımızda şöyle var. Gençlerde özellikle şu var. Ya öyle bir proje yapayım ama yazılım bilmiyorum ki. Baba çoğu projenin sahibi zaten yazılımcısı değil ki. Baktığın zaman. Hani biraz da öyle bakmak lazım. Fikir ve inanmakla alakalı bir şey. Yani üstüne düşmenle alakalı bir şey. Birazcık. Beni çağırdılar abi PlayStation'a. Bora vardı. O piç Bora müdür yardımcısının, bizim müdür yardımcısı Hatice Hanım'ın götünden ayrılmazdı. Ama sürekli Hatice Hanım'a böyle. Böyle sürekli. Mesela bir satışa gidiyoruz.
İspiyoncu.
Müdür yardımcısı beni arıyor, diyor ki bir satışta Bora'ya versene diyor. 3 satış yapmışsın diyor. Birini Bora'ya yazalım mı bugün diyor. Ben de şu moddayım. Kimse kimse günahını vermez o şirkette. E tamam verelim ya madem Bora o durumda falan filan. Verelim falan modundayım. Sonra anladım ki amına koyayım. Bora'ya alttan böyle müdür yardımcısı tarafından böyle fişekleme var yani, anlatabiliyor muyum? Sonra baba biz PlayStation'a gidiyoruz. Bora da geliyor. Biz turnuva yaparken Bora arkadan çekiyor beni PlayStation oynarken. Müdür yardımcısına gönderiyor. Müdür yardımcısı sonra beni çağırıyor falan filan. PlayStation mı oynuyorsun sen? Sen başın boş. Sonuçta her ne olursa olsun satışın iyi olabilir ama sonuçta diğer arkadaşların çalışırken PlayStation mı oynuyorsun sen falan filan. Ben de diğer arkadaşlarımı gammazlamıyorum tabii. Hepimiz orada demiyorum. Ya diyorum ki mola vermiştim. Kendi mola saatimde oynadım. Satışıma bakın falan diyorum. Müdür yardımcısıyla hiç anlaşamıyoruz ama müdür beni çok tutuyor. Müdüre gidiyorum, diyorum ki benim böyle böyle PlayStation oynarken fotoğrafım var. Sanki amına koyayım çırılçıplak pornom çıkmış gibi daha.
<laughs> İfşa. Çağrı her gün ifşa.
Sanki amına koyayım pornom çıkmış da onu gönderiyorlarmış gibi. Müdüre de gönderirim dedi. Göndersenize dedim müdüre lütfen. Gönderdi. Müdürle görüştüm falan filan. Sonra koordinatörle görüştüm. Koordinatör Mecidiyeköy'deydi. Beni çağırdı. Dedi ki koçum dedi sen dedi 10 numara bir adamsın. Hiçbirini dedi sikine takma. Sen dedi yaptığın işi çok iyi yapıyorsun. Ben dedi seni istediğin ekibe de aldırırım dedi. Sen dedi hiçbirini kafana takma, kafana göre dedi. Sikin, koordinatör o kadar taşaklı ki. Sikinin keyfine göre dedi hareket et. Ben dedi sana şunu da yapacağım, bunu da yapacağım.
Adam ya.
Büyük, büyük, tabii tabii çok seviyordu beni.
Sevdirmiş.
Koordinatör de öyle herkesle muhatap olmaz amına koyayım.
Ama işte iletişimim iyiydi, anlatabiliyor muyum? Mesela satışı mail atıyorduk. Ben koordinatörü de ekliyordum. Bir tane de bana yaz. İşte satışlar şöyle yapılıyordu mailde. Bana işte koordinatör Harden dedi bana. Şey Harden demişim ya. Şey dedi ya, ne Harden'ı?
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Howard.
Harden.
Howard.
Boyum uzun ya, o zamanlar daha yapılıyım. Daha buralarım kas falan böyle. Oğlum dedi Howard gibisin lan dedi.
Ha.
Pitbull gibi misin peki? Pitbull gibi misin?
Howard'ın da, Dwight Howard'ın da o zamanlar prime dönemi yani. O adam da NBA meraklısı, ben de NBA meraklısıyım. Bayağı basketbol geçmiş falan var. Konuşuyoruz üstüne falan böyle. Hatta böyle maçlar ne olur işte bunu izledim şunu izledim. Yani herkesle bir yerden bir şey yakalıyorum o dönemlerde, anlatabiliyor muyum? Ben de satışları şöyle atıyorum. Koray Bey'di koordinatörün adı. Koray Bey'i de etiketliyorum. İsimler de bak sonradan gelmeye başladı. Koray Bey'i etiketliyorum. Howard'dan ayağı çizgideymiş. Bir ikilik satış. Altına alkış gönderiyor falan. Helal olsun Howard üçlük denesin falan filan diyor. İşte artı birlik diyorum. Baskette birlik mi var diyor. Koray Bey diyorum bu serbest satıştı falan diyorum. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Hani her satışa bir sayı gibi gönderiyordum ben. Şirketin amına koyayım benim o mizahımdan sonra yani o mizaçla beraberinde herkes kendisine bir isim buldu, bir şey buldu. Alp TV hoş geldin. Eyvallah. Bir isim buldu, bir şey buldu. Ondan sonra herkes böyle satışlarını şey yaparak başladı. VIP'li VIP verdim. Alp hoş geldin. Herkes ondan sonra bir şey atarak mail atmaya başladı falan. Böyle meme gibi bir şey oldu yani şirkette ondan sonra. Sonra bir şeyler bir şeyler oldu falan filan. Pompa hoş geldin. Sonra çıkarken bir mail attım. Bir mail attım. Beni en az 7-8 tane müdür yardımcısı. Ya maili bulabilir miyim acaba ya? Ben o maili sakladım sonra. Yıllar sonra dedim bu attığım maile bakacağım.
Eski şey, maillerinden birinde olabilir mi eski hesaplarında?
Tabii normal Hotmail'imde yani Gmail'imde değil de Hotmail'imde. Ona ben bugün bir bakacağım.
Gir.
Bulabilirsem tweet atacağım o maili.
Okey.
Twitter'dan takip ederseniz sevinirim o yüzden. <laughs>
<laughs>
Bir mail attım. Beni 7-8 tane müdür yardımcısı aradı. Sen nasıl böyle şeyler söylersin? Ben dedim istifa ediyorum. Bundan bundan dolayı istifa ediyorum. Dedi ki şirkette misin hala dedi, bir tanesi aramış. Nasıl gaza gelmiş ama. Yani ben dedim ekibimde dedim bu insanlardan dedim. İşte dedim birbirini yalayarak bir yerlere gelen insanlarla dedim. Çok sıkıldım artık dedim ya. Hiç samimiyet yok dedim her şeyden önce falan filan ama doldurdum böyle maili. Sonra beni o öbür müdür yardımcılarından bir tanesi geldi. Bana ne diyor biliyor musun? Sen diyor okumuşsun ama diyor adam olamamışsın diyor bilmem ne falan filan. Böyle üstüme doğru geliyor falan. Dedim ki bakın dedim kendimi yakıyorum zaten. Giderek dedim sizi de yakmayayım dedim ya. Kendinize dedim ve laflarınıza lütfen dikkat edin. <laughs> Ama daha çok da büyük de değilim.
<laughs>
21-22 yaşlarındayım falan böyle. Ya bence büyüğüm tabii de adam amının 45 yaşında. Böyle yaptı. Bu maili dedi not et, kaydet dedi. Bu maili dedi yıllar sonra bak dedi. Ben de dedim ki bu maili dedim siz de kaydedin. Bu maili dedim kaydedin. Ama dedim yalakalığınıza da devam edin dedim. Müdürlere dedim yapılan yalakalığa da devam edin. Siz de dedim ama dedim bu maile çok değil dedim. Öyle yıllar sonra değil dedim. Bir sene iki sene sonra dedim tekrar bakın. Ne kadar dedim haklı olduğumu göreceksiniz dedim. Yeter ki dedim sizin dedim bu yalakalığınızın sonucu dedim bir müdürlüğe dedim evrilmesin. O zaman dedim hak vereceksiniz bana dedim. Sonra telefonu kapattım. Yani telefonu demişim. Sonra telefonu falan iade ettim. Her şeyimi iade ettim. Çıktım. Sonra beni özel numaramdan koordinatör aradı. Dedi ki Çağrı dedi seni dedi bölgeni değiştirelim. Gel. Ya o kadar giydirmeme rağmen bölgeni değiştirelim geldi. Yine Koray Bey aradı. Yok dedim ya Koray Bey. Alt tarafta dedim neler döndüğünü dedim ben dedim anlatmakla bitmez. Mail hotmaillerimden bir tanesinde ama başlığı ne bir bakacağım ama işte şifresini
Onu bulurlar ya çocuklar.
benim kendi mailimden amına koyayım.
<laughs> Onu da bulurlar amına koyayım. Koray Bey adam mı peki? Adam.
Koray Bey adam. Ama dedim sözler dedim tutulmuyor dedim ya bu şirkette. Tazminat almadım. Kendim istifa ettim oğlum. Direkt verdim istifayı çıktım. Benden sonra Bora müdür yardımcısı olmuş falan böyle. Ama şimdi mesela ne yapıyordur bilmiyorum. Ya o dönem nereye ya bir Valorant çevirseydik aman hako.
Çocuklar ben kaçıyorum. Yatayım uyuyayım.